Fırat'la önceden tanıştıklarını hep hissettim ben. Ama Narin inkar ettikçe işime geldi. Kardeşimle onun arasında seçim yapmamak için hep anlamamazlıktan geldim ben. Bana anlattığın için teşekkür ederim.
O son gece neden arkandan gelmediğimi sana anlatmak istiyorum.
Ne istediniz lan benden? Ne istediniz lan?
Öylece gitti ya. Yüzüme bile bakmadan. Tek bir şey bile söylemeden gitti. Seni hayatım boyunca affetmeyeceğim Fırat Kazan.
İlişkinin yürümeyeceğini anlayınca böyle bir yalan uydurdum. Dönmeyecek.
Atıf Birsel'le ilgili düğmeye basıyoruz.
Deniz Hanım.
Bir anda kendimi burada buldum. Yani ayaklarım beni buraya getirdi.
Bilmiyorum ki ne olacak, beni neler bekliyor. İşte ben artık bu gece gidiyorum İstanbul'a.
Biraz konuşalım mı?